Avrupa'nın kuzeybatısında yel değirmenleriyle, laleleriyle, Holstein adı verilen inekleriyle ve bisikletleriyle ünlü bu küçük ülke. Yaşanabilirlik, düzen, özgürlük ve refah dendiğinde akla gelen ilk ülkelerden biridir. Peki Hollanda gerçekten nasıl bir yer? Oraya göç etmek isteyen biri hangi adımları izlemeli? Yaşam koşulları, iş imkanları ve insanların hayat tarzı hakkında ne kadar bilgi sahibiyiz? Gelin şimdi hep birlikte detaylıca inceleyelim. Öncelikle Hollanda yaklaşık on yedi buçuk milyonluk nüfusa sahip, oldukça yoğun nüfuslu ama düzenli bir ülkedir. Ülkenin büyük kısmı deniz seviyesinin altında yer alır ve bu yüzden suyla mücadele Hollandalıların tarih boyunca en önemli meselelerinden biri olmuştur. Bu yüzden barajlar, kanallar ve su yönetimi sistemleri Hollanda'nın gurur kaynağıdır. Hollanda'ya göç etmek kolay değildir ama imkansız da değildir. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları için genellikle çalışma vizesi, yüksek öğrenim ya da nitelikli göçmen vizeleri öne çıkar. Eğer Avrupa Birliği vatandaşı değilseniz, Hollanda'da çalışmak için bir iş bulmanız ve işverenin sizin için izin alması gerekir. En yaygın yollar, bir şirketten iş teklifi almak, Hollanda'da bir üniversitede yüksek lisans veya doktora eğitimi almak ya da nitelikli göçmen kategorisinde yer almak. Özellikle bilişim, mühendislik, sağlık, tarım teknolojisi ve lojistik gibi alanlarda iş bulmak daha kolaydır. Hatta Hollanda hükümeti bu sektörlerde nitelikli göçmen açığı yaşandığını açıkça belirtmektedir. Ekonomik şartlara bakıldığında iki bin yirmi beş yılı itibarıyla Hollanda'da asgari ücret aylık brüt iki bin yetmiş euro civarında. Vergiler düşüldüğünde bu miktar yaklaşık bin sekiz yüz euro nete denk geliyor. Ülkede part-time çalışma modeli oldukça yaygın ve birçok kişi haftalık otuz iki saatlik çalışma süresini tercih ediyor. Bu esnek sistem, yaşam ve iş dengesini kurmak isteyenler için büyük bir avantaj sağlıyor. Ancak gelirler kadar giderler de önem taşıyor. Kira fiyatları özellikle büyük şehirlerde oldukça yüksek. Amsterdam gibi popüler şehirlerde tek odalı bir dairenin kirası bin iki yüz ile bin beş yüz euro arasında değişiyor.
Daha sakin şehirlerde, örneğin Rotterdam ya da Eindhoven'da bu rakam sekiz yüz ila bin yüz euro seviyesine kadar düşebiliyor. Market alışverişi, ulaşım ve sigorta gibi temel ihtiyaçlarla birlikte aylık ortalama yaşam maliyeti genellikle sekiz yüz ila bin iki yüz euro arasında seyrediyor. Bu nedenle ev paylaşımı oldukça yaygın bir tercih haline gelmiş durumda. İnsan yapısı açısından da farklı bir kültürle karşılaşmak mümkün. Hollandalılar genellikle doğrudan, dürüst ve bireysel yaşamı benimseyen insanlardır. Açık sözlü olmaları bazen sert gibi görünse de bu aslında kültürel bir alışkanlıktır. Yardımseverlikleri ve hoşgörüleriyle tanınırlar. Eşitlikçi yapısıyla dikkat çeken ülkede kadın, erkek, L G B T bireyler ve göçmenler topluma entegre edilmiş, hatta iki bin bir yılında eşcinsel evliliği yasallaştırarak dünyada bir ilke imza atmışlardır. Dil açısından ise büyük bir avantaj sunuluyor. Nüfusun yaklaşık yüzde doksanı İngilizce konuşabiliyor. Bu da özellikle yeni gelenler için iletişim açısından büyük kolaylık sağlıyor. Ancak uzun vadeli yaşam planlayanlar için Hollandaca öğrenmek, özellikle iş ve resmi işlemlerde önemli bir gereklilik haline geliyor. Çevre bilinci konusunda da Hollanda örnek bir ülke. Bisiklet yolları her yere yayılmış durumda ve şehir merkezlerinde arabadan çok bisiklet görmek mümkün. Doğaya saygı büyük, hayvan haklarına ise özel bir önem veriliyor. Evcil hayvan sahiplenmek oldukça yaygınken sokakta başıboş hayvanlara rastlamak neredeyse imkansız. Tüm bu özellikleriyle Hollanda yalnızca çalışmak ya da yaşamak için değil, aynı zamanda bir gelecek kurmak için de güçlü bir alternatif sunuyor. Eğer disiplinli, planlı ve bireysel yaşamı seven bir yapınız varsa Hollanda tam size göre olabilir. Ama unutmayın, bu sistemin içine girebilmek için sabırlı ve hazırlıklı olmanız gerekir. Dil öğrenmek, kültüre uyum sağlamak ve ilk aylarda ekonomik zorluklara göğüs germek kaçınılmazdır. Ama tüm bunların sonunda huzurlu, güvenli, refah seviyesi yüksek ve doğaya saygılı bir ülkede yaşama fırsatı sizi bekliyor olabilir. Minik kanalımızı büyütmek adına kanalımıza abone olmayı unutmayın. Konu hakkındaki yorum ve düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.